İstanbul'da veli var mıdır? Devrin padişahı bir gün vezirine sordu. İstanbul'da veli var mıdır? Vardır şevketli padişahım. Haydi gidip bir ziyaret edelim. Emredersiniz sultanım. Yanına gideceğimiz bu zatın gerçekten veli olup olmadığını nasıl anlayacağız? Hiç merak buyurmayın, gayet kolaydır, dedi vezir. Padişah ile veziri tebdili kıyafet ederek sokağa çıktılar ve kapalı çarşıda bir dükkana girdiler. Vezir selamdan sonra kumaşları görmek istediklerini söyledi ve top top kumaşlar önlerine indirildi. Her birini uzun uzun incelediler. Vezir bir top kumaşı işaret ederek, "Şundan bana yarım arşın kesebilir misin?" dedi. Dükkan sahibi memnuniyetle müşterilerinin bu arzusunu yerine getirdi. Vezir, "Bu galiba biraz az oldu, yarısı kadar daha kesebilir misin?" dedi. Bu arzuları da yerine getirildi. Vezir başka bir top kumaşı göstererek, "Bu kestiğin parçaları beğenmedim. Şundan yarım arşın kesebilir misin?" dedi. Dükkan sahibi bu teklifi de reddetmedi. Kısacası birçok toplardan böyle yarımşar arşın ve daha az kestirdiler. Sonunda vezir, "Bunların hiçbirisi kesildikten sonra hoşuma gitmedi, almayacağım" diyerek dükkandan çıkmaya davranınca kumaşçı büyük bir sükunetle, "Fesübhanallah" diye gülümsedi. Padişah ile veziri birçok kumaş kestirdikleri halde hiçbirini satın almadan dükkandan çıktılar. Padişah vezirine, "Şu kumaşçı gerçekten de velilerden imiş. Acaba makamı bundan daha yüksek olan başka bir veli var mıdır?" dedi. Vezir, "Evet sultanım vardır" cevabını verdi ve birlikte Sultanahmet'te karpuz satan bir velinin sergisine gittiler. Vezir karpuz yığınlarının arasına girdi. Rastgele karpuzları almaya, ellerinin arasında sıkıştırmaya, onu bıraktıktan sonra bir başkasını alıp sallamaya başladı. Böylece birkaç karpuz elledikten sonra karpuzcu hafifçe vezirin omzuna dokundu. "Bana bak efendi" dedi. "Ben o kumaş satan zat değilim. Verdiğin zararı ödemezsen ensene öyle bir vururum ki neye uğradığını anlayamazsın." Padişah gerek kumaşçının gerekse karpuzcunun zararlarını ödedi. Saraya dönerken vezirine sordu. "Bunlardan hangisi daha üstündür?" Bu defa da vezir gülümsedi. Soruyu şöyle cevaplandırdı. "Yerine göre sultanım" dedi. Adam olmaya kabiliyeti ve istidadı olan kimse kumaşçının eliyle irşad edilir. Düşüncesi kıt, irfanı kısır olan şahıs da karpuzcunun terbiye şekliyle irşad olunur. Daha fazla video için lütfen abone olunuz. Videoyu beğenip paylaşınız. İzlediğiniz için teşekkürler.